Reis öndeki araba benim yalnız. Öndeki arabaya vurmazsak.
Bir dakika, telefonu şarj edeceğim. Down Under T V. Bu arada videonun başına Down Under'ın açıklamasını koyacağım. Yani
Hayır, öndeki araba benim de değil. Kiralık araba. Vurma yani.
evet, geçen haftaki videodan sonra dört yeni takipçi kazandım.
İşte bu. Demek ki bu ne demek? Kanalımız ilerliyor demek.
on üç takipçiydik, on yedi olduk. yüzde otuzluk bir <laughs> artış var kanalda.
<laughs> Var bu iyimser niyetine. <laughs>
Araba hibrit bu arada. Artık hibriti öldü. Hibrit dediğim pili yani.
Pilini değiştirelim reis.
O pili de üç bin dolar. Araba beş bin dolarlık araba. Sordum yeni pili.
Pili üç bin mi?
Hibrit ba- şeyi bataryası üç bin dolar. İlk aldığım zamanlarda şeydi işte beş litre falan yakıyordu. beş, beş buçuk litre.
Şimdi kaç çekiyor?
Şimdi yedi nokta sekiz oldu.
yedi nokta sekiz. beş buçuktan yedi nokta sekize gitti.
Aynen.
Bataryanın anası ağlamış Fehmi abi. yedi nokta sekiz de benim benzinli araba da aynısını yakıyor ama.
Videonun konusu neydi? Uber yapacağız. beş U bir K benim sansasyonel Acun Ilıcalı style e, format bulucu.
<laughs> Bir saniye. beş Ü ne? bir K ne?
beş Uber, bir de konuk. Hani şey vardı ya beş N bir K. Ama burada biz ne yapıyoruz? beş Uber yapıyoruz. beş tane delivery. Uber derken Uber Eats. Ya Ali Cemal, ben hakikaten sana büyük saygı duyuyorum. Ben mesela ne düşünsem diyorum lan şunu yapsam müthiş olur falan.
Eyvallah reis.
Bakıyorum sen yapmışsın zaten. Mesela geçen bir viral oldu bir video.
Zamanında düşündük.
Ekşi Sözlük'te bir şey gördüm. Diyor işte Amerika'da diyor işte, işte on saatlik çalışmayla işte benzin almışlar, işte sınırsız et yemişler falan. Sen bununla ilgili envai çeşit video yapmışsın.
Para kazanmayla ilgili.
Hatta şey gördüm. Bir saatlik Uber'le acaba mesela marketten ne, ne alabilirsin falan.
<laughs> Onu da yaptım.
Onu da yapmışsın.
<laughs> Hatta en çok izlenen Reels'im o.
Yani şey Aldi'ye gitmişsin. Aynen, ona baktım yüz bine yakın, yüz bine yakın izlenmiş.
Evet.
Seyirci ne istiyorsa onu vereceğiz ya. Seyirci, seyirci ne istiyorsa onu vereceğiz.
Kesinlikle öyle. O yüzden buradan hemen nereye bağlıyoruz abi? Görmek istediğiniz, burada biz videoyu çekenler olarak sizden gelen direktifler doğrultusunda video çekmeye çalışıyoruz. O yüzden mesela ne görmek istiyorsa seyirci ona göre bir şeyler yapmalıyız, değil mi?
Aynen.
Demiş. Kırmızı ışıkta geçiyorduk, az kalsın geçmedik.
O kırmızı kırmızı ışıkta geçen gördüm. Kırmızı ışıkta geçiyor adam. Hemen fotoğrafı patlattı şey.
Ha, geçmiş olsun.
Geç, ne kadar?
Speed kamera.
Ne kadar şu an?
Kırmızı ışık şey mi? Abi bildiğim kadarıyla dört demerit point alıyor. Ee, dört yüz beş yüz dolara yakın falan da parası var.
beş yüz dolar.
Cezası. beş yüze çıkmıştır. Geçen zam geldi. Şu an emin değilim. Böyle aşağı paldır küldür şey yapmayın yani. Yok öyle değil böyle değil falan olmasın yani.
Şimdi Uber'e başlıyoruz. Güzel bir pazar günü. Hava güzel. Ortam Uber'e müsait.
Birinci konumuz.
Avustralya'ya nasıl gelir?
İlk konumuz ama Uber'i açmadık.
Konular belirlendikten sonra Uber açıyoruz. İlk Uber'de Avustralya'ya nasıl gelinir konuşuyoruz. Bir, Avustralya'ya nasıl gelinir?
He.
İki, Avustralya'da çalışma, e, kalacak yer.
En çok parayı hangi şey mesleklerde kazanırız ya da burada hangi meslekleri yapabiliriz gibi.
Evet. Kendi mesleğin, ya mesela mühendis olarak gelip geliyor olabilirsin.
Evet, okey.
Ama Avustralya'da yine ben Uber yapmayan görmedim yani. Ya bir şekilde istediğin e, noktaya gelene kadar belli bir geçiş süreci var yani.
Abi Uber Allah'ın emri ya. Sen mühendistin değil mi abi bu arada?
Yapmamak lazım. Doğruyu konuşmak lazım. Aynen, ben makine mühendisiyim.
Makine mühendisi olarak mı geldin buraya peki? Yoksa sen, sen de öğrenci vizesiyle geldin.
Yo, ben dil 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 okuluyla geldim.
Sen şu an kaç senedir buradasın abi?
beş yıla yakın.
beş yıla yakındır buradasın. Güzel, bence şu an gayet iyi.
Hmm.
Senin zaten kız arkadaşın da Avustralyalı.
Evet.
Allah nazarlardan saklasın.
Nişanımıza da bekleriz hocam. sekiz Eylül Cuma günü. Şey alıyoruz. Gag. Gag dedikleri şey fıçı bira. Ee, o mekanizmaları var.
He.
Nişan yapacağımız yerde. Direkt fıçı bira alıyorsun mesela. Litresi üç dolar.
Bayağı. Ne diyorsun ya?
Litresi üç dolar, dört dolar falan normal barda içtiğin şeyler. elli litrelik koyacaksın. Çeşmeden içeceksin işte.
Ha, gelen alacak oradan.
Aynen, free.
Ben şey sandım. Herkes kendine öyle bir tane fıçı alıp gelecek.
Ee, yok canım, herkes değil.
Fıçınla gel.
Biz alacağız fıçıyı.
Tamam.
Yani sen orada bir otur biranı iç yani elli litre. Bu arada nişan yapacağımız yeri saati yüz dolara kiraladık. Çok güzel yer. Evet, şimdi ilk konuya başlayabiliriz. Şimdi Avustralya'ya nasıl gelinir? İlk order'ı teslim edene kadar bunu konuşacağız. Avustralya'ya nasıl gelinir? Yani
yüzde sekseni öğrenci vizesiyle buraya gelmek için uğraşıyor.
Yani insanlar, çünkü öğrenci vizesi herkese hitap edebiliyor. Ben İngilizce kursuna geldiğim zaman bizim sınıfta bir altmış yaşında falan bir adam vardı böyle Şilili. İngilizce öğrenmeye gelmiş. İşinden emekli olmuş falan, İngilizce öğreneceğim diyor. Vizeyi alıyor geliyor. Yani bu herkese hitap edebilen bir e, vize tipi.
Bir vize türü.
E, mühendis olarak gelebilirsin. İşte mezun olarak gelebilirsin ya da işte ne bileyim göçmen olarak gelebilirsin. Onun için bir sürü şartları var. İşte kariyerinin işte belli bir aşamada olması lazım.
Ama İngilizce öğrenmeye gelmek en kolay şeylerinden bir tanesi. Vize alabilme açısından yani.
Aynen.
En kolay e, öğrenci vizesiyle gelebiliyorsun.
Aynen.
Ama bana sorarsan en pahalı yollarından bir tanesi de öğrenci vizesiyle gelmek buraya.
Evet.
Çünkü çalışma izniyle vesaireyle gelince belki vize başlangıcında daha fazla para veriyorsun ama okul ödeme gibi, okul parası verme gibi bir şeyin yok. Bundan çok büyük tasarruf ediyorsun mesela.
Aynen. Doğru.
Ama çalışma vizesini mesela herkes çalışma vizesiyle gelebilir mi buraya? Sanmıyorum. Gelemez.
Yani herkes değil ama mesela şöyle kişilere hitap edebilir. Atıyorum on yıl tecrübesi var işte sekiz on yıl mühendislik tecrübesi var.
Alanında.
İnşaat mühendisi olabilir. Şey, maden mühendisliği çok.
Ro- Rockhampton, Rockhampton.
Rockhampton ya.
Orada mesela maden, çok fazla maden var. Cairns yoluna doğru.
Evet.
Orada çok çalışıyorlar yani.
Aynen, Avustralya genelinde şey zaten. Maden çok yaygın. O yüzden maden mühendisleri, inşaat mühendisleri, e,
Makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisleri.
ya makine o kadar değil. Ben makine mühendisiyim. Yani burada mesela ne bileyim otomotiv böyle bir şey vardı. Holden vardı. Holden'ı da kapattılar. Üretim yapılmıyor. Yani zaten üretim yapma şansın yok. Çünkü burada e, masrafları çok yüksek.
Ama makine mühendisi
Mesela iş görüşmesine gittim Ali Cemal burada bir servise. Şeyde yedek parça satış elemanı arıyorlardı.
hı hı.
Şimdi adam şey arıyor. Yani konuştuk falan. Adam dedi işte sen dedi iyi bir şeyin var dedi. Çalışma şeyin var ama biz dedi satış konusunda böyle uzman birini arıyoruz.
Dilinin çok çok iyi olması lazım. Çünkü bir satış bir satış yapıyorsun derken order'ımız geldi.
Tabii canım, müşteri bağlı. Aha order geldi. Order'ımız geldi. Nanda Zambrero'dan Clayfield'a gidiyoruz.
Ka- kaydediyoruz hala.
yedi dolarlık.
Order'ımız geldi.
Evet, tam konunun da zaten bitmek üzereydi. Üzerine denk geldi. yedi dolarlık bir order ben kestim buradan. Ekran, ekrandan kestim.
Aynen.
Yani benim kahve parasının yarısından fazlası çıktı, haberin olsun.
Ha, aynen.
Evet, Morpheus gözlüklerimle bakayım.
Or, aynen Morpheus Neo e, şey.
Nasıl oldu? Ama Harry Potter'a benzedim ben. Evet arkadaşlar.
Tamam, sen bir şeyler söyle.
Ben söyleyeceğim şimdi.
Avustralya'ya nasıl geldin?
Dur gözlüğü de takayım da şekil olayım birazcık. Evet, Avustralya'ya nasıl gelinir? Ben bunun bir dünya videosunu çektim zaten. Şuralardan Gökhan arkadaşım eğer koyarsa aşağı açıklama kısmına benim kendi kanalıma, oradan da girip hepsini izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Avustralya'ya en kolay öğrenci vizesiyle gelinir ama en pahalı yollarından da bir tanesidir. Biz buraya öğrenci vizesiyle geldik. Fehmi abim buraya sanıyorum işte bayağı bir sene önce geldi. Senedir falan. Ben buraya geldiğimden beri tanıyorum Fehmi Reis'i. Şimdi bunun konumuzla ne alakası var? Hiçbir alakası yok bunun konumuzla. Boş yapıyorum şu an. Maksat Fehmi abi gelene kadar bir şeyler konuşmuş olmak. En mantıklı vize türü hangi vize türü? Onu oylayacağız ve ben cevabı da biliyorum. Öğrenci vizesi diyecek. Geliyor şu an Fehmi abim, görüyorum. Nereye?
Ee, Pik, e, Pika Tatiana'dan aldık.
Ben sen yokken şeyi oyluyordum. Buraya Avustralya'ya gelmek için en kolay vize alabileceğiniz tür öğrenci vizesi dedim. Doğru musun?
Evet, doğru.
Katılıyor musun?
Doğru yani o kişiye göre değişir.
Biliyordum. Katılacağını biliyordum.
Let's take State Route twenty-six Sandgate Road, Clayfield.
Aa, bu böyle konuşacak bir işimiz var.
Arrival time on this route is similar to State Route
Konuşmayacağız.
Şöyle.
twenty-six Sandgate Road, Nundah.
Ben en kolay yolunu söyleyeyim size öğrenci vizesine başvurmadan önce. Mesela bir üniversite mezunuysanız ya da üniversite okuyorsanız bu sizin işinizi yüzde elli yüzde altmış oranında kolaylaştıracak vize alma konusunda.
Evet.
Çünkü mesela lise mezunusun, ondan sonra da bunu küçümsediğim için demiyorum ama çok böyle ufak tefek işler yapıp daha sonra ben Avustralya'ya öğrenci olarak gitmek istiyorum diyorsanız imkansız değil ama çok zorlayacak yani bu işinizi.
Evet.
Üniversite okuyanlar ve mezunları diyeyim, yani üniversitenin üçüncü dördüncü sınıfındasın ya da yeni mezun olmuşsun.
Evet.
En güzel zamanlama öğrenci vizesi alabilmek için Avustralya'ya bu zamanlamadır.
Evet.
Vize reddi alma olasılığınız çok daha düşük diğer durumlardan.
Evet. Onu da açalım istersen.
Hı.
Vize başvurusunda niyet mektubu yazıyorsun ya, o en önemli konu genelde o.
Heh. Yeah.
Diğer zaten o maddi şeyleri falan böyle ne bileyim adli sicil kaydı falan onları geçtim zaten. Niyet mektubunda ciddi, samimi bir şekilde anlatman gerekiyor. Neden İngilizce öğrenmek için, dil için, dil okulu için geldiğini.
Avustralya'ya geliyorsun.
E şimdi o dediğin dönemler çok uygun. Diyorsun ki ben üniversite mezunuyum, dilimi geliştirmek istiyorum kariyerim için.
Yeah, aynen.
Ya da ne bileyim İngilizce öğrenmek istiyorum. Ve bunu Avustralya...
Ya mesela ben kolaylık olsun diye şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben buraya gelirken bir tane tekstil fabrikasında çalışıyordum. Ee, ve yurt dışıyla iş yapan bir tekstil fabrikasıydı bu. Almanya ile İspanya ile falan. Şimdi ben buranın satın alım departmanındaydım.
Evet.
O yüzden vizeye başvururken de şöyle bir niyet mektubu yazmıştım.
İşte ben bu şirkette çalışıyorum. Daha uzun sürelerde çalışacağım. Ve bizim iş yaptığımız insanlar genelde Almanya'dan, Hollanda'dan, İspanya'dan, Avrupa'dan. O yüzden benim dilimi iyi geliştirmem lazım. Dil bilmem lazım ki mailleşme konusunda, satın alma konusunda bir sıkıntı çıkmasın. Bunu niyet mektubunda bu şekilde ifade etmiştim. Lap diye aldım bir ay sonra.
Güzel anlattın. Şöyle bir kültür var ya, beyanını doğru olarak kabul ediyor genelde Avustralya.
Tabii.
Biraz böyle konu değiş, değişecek ama geçen bu şeyi izledim. Border Security diye bir şey var ya, böyle airport'ta.
Hı hı. Yani.
Yiyecek hiçbir şey yok çantamda yazmış. Bir İskoçyalı bir çiftti sanırım. Çantalarında yani su, normal bagaja koyduk, şeye alta koydukları bagajda üç tane elma çıktı, tamam mı? üç tane elma, bir tane muz mu ne, öyle bir şey. Abi e, dört yüz dolar <laughs> dört yüz dolar ceza yazdılar.
Buna fıkra gibi ama. <laughs>
Kadın böyle bütün yıl biriktirmiş Avustralya'yı görmek için falan. İskoçyalılar ya. Kadın böyle diyor yani diyor ben diyor Avustralya'ya geldim, sizin şeyiniz bu mu? Bana muameleniz bu mu İskoçyalı'ya falan diye. Avustralya'ya gelirken böyle bir kart imzalıyorsun ya, işte declaration yapıyorsun.
Yap declaration.
İşte bende şu var bu var. Yes no diyorsun. O çok önemli mesela Avustralya'ya gelirken.
Sigara migara mesela getiremiyorsunuz. İki paketten fazla.
Ya
Declaration formu falan bunları yazmanız lazım. Nereden mi biliyorum?
bir tane vardı. Bir tane vardı işte. E, Declaration'da şey demiş, paket sigaram var demiş, tamam mı? Declaration'da şeyde <laughs> beş yüz paket falan öyle bir şey çıktı. Yani inanılmaz böyle fazla çıktı. Şöyle bir ceza verdiler o sigara getirene.
Deport yedi mi?
bin sekiz yüz dolar falan sigaranın cezası, sigara getirmenin cezası Avustralya'ya kaçak ve onu double yaptılar Ali Cemal.
Yani.
üç bin altı yüz yaptılar.
Yok, üç altı yüz.
Niye biliyor musun? Çünkü onu deklare etmediğin için. Onu deklare etseydi bin sekiz yüz dolar ceza yiyecekti. Ama deklare etmediği için Avustralya'ya gelirken, declaration dediğimiz şey, uçakta Avustralya'ya inmeden bir saat önce falan sana bir kart veriyorlar. Diyorlar ki işte şu, aynen şunlar var mı yok mu?
Öyle mavili sarılı kartlar dağıtıyorlar.
Yes no diyor. İşte varsa ne var? İşte onu yazıyorsun.
Yasaklı ürünler bir şeyler sokamazsın diye.
İstersen aynen. İstersen şey de istiyorsun. E, translator da istiyorsun. Çeviri de istiyor. Yani Türkçe'ye çevirmiş, çevrilmişi de var.
Olabilir.
Diyorsun ki ben Türkçe'ye çevrilmişini ver. Yani İngilizce sıkıntı olanlar için diyorum. Şeye geldik. Şimdi dışarı çıksa bakacak <laughs> araba stüdyo gibi ama.
Dur. Evet.
Evet. İlk, ilk order biterken ikinci order geldi. Bunlar oluyor.
Evet, o zaman hemen hiç ara vermeden ikinci konumuza geçiyoruz.
İkinci konu.
Çünkü ikinci order'ımızdayız.
Avustralya'da geldin. Havalimanından indin Ali Cemal.
Evet.
Avustralya'da geldin.
İndim.
Hesabında belli bir para var.
altı yüz dolarım vardı, evet.
Oo, altı yüz dolarım var. Ne yapacaksın abi? Nasıl para kazanırsın?
Ne mi yapacaksın?
Para kazanma yöntemleri.
Fehmi abim ikinci order almaya gitti. Tam tamına on altı dakikadır Fehmi Reis'i bekliyorum burada. Ağaç olduk be güzel abim ya.
Allah Allah, üçüncü.
Aha. O zaman ikinci konuyu konuşmadan üçüncü order'ı yapalım abi.
Ya siktir git ya.
Üçüncü konuya geçelim.
Ya hayır istemiyorum. Nasıl reject yapacağım?
Kendisi zaten.
Benim bir arkadaşım makine mühendisi olarak e, Çalışıyor abi şeyde, bir firmada. Yani böyle mühendis olarak şey yapıyor. Kontrol mühendisliği yapıyor. Ne kadar alıyor biliyor musun? Haftalık aldığı para dokuz yüz dolar falan.
İşte
Şunu demek istiyorum. Vasıfsız evet ama yani böyle Türkiye'deki bir sınıf ayrımı Avustralya'da yok bence yani.
ya o bakımdan evet. Yani para kazanma şeyi ya bir statü farkın muhakkak oluyor.
Ne diyorsun?
Yani sen şimdi bir Uber Eats driver olmakla bir mühendis olarak bir yerde çalışmanın statü farkı muhakkak oluyor.
Evet.
Bana mı diyorsan ki para kazanma konusunda tartışalım bu ikisini. Ben Uber Eats yaptığım zamanlarda kazandığım parayı onun dışında yaptığım hiçbir işte kazanmadım. Benim saatim hiçbir işte otuz beş dolara, kırk beş dolarlara, hatta elli dolarlara kadar hiç gelmedi.
Evet. Üçüncü order'da da bu konuya devam edelim. Çünkü double order geldi. Double order, double konu demek.
Ama çok çok uzuyor. İstiyorsan şey yapalım. Çok fazla oldu video. kırk dakikayı geçti çoktan. Daha iki tane daha şey yaparsak bir saate aşar. Bence bunu üç yapalım. Ne diyorsun? Yani üçüncü konu yapalım.
Tamam, üç yapalım, üç yapalım.
Evet. Şimdi ikinci order'ımızı da verdik. Üçüncü order'a gidiyoruz. Zaten double almıştık Fehmi abi. O yüzden üçüncü konumuza geçiyoruz. Neydi üçüncü konumuz Fehmi abi?
Buradan geçebiliyor muyuz?
Buradan gidebiliyorsun.
Abi.
Ok var orada. Sıkıntı yok. Üçüncü konumuz neydi?
Şimdi üçüncü konumuz Uber. Uber'de ne kadar yaptın? Ee, ortalaman ne?
Şimdi konuşacağım.
Maksimumun, minimumun ne? Kaç yıldır yapıyorsun?
Ben Uber'e geldiğim zamandan beri yapıyorum. Geldikten bir ay sonra başlamıştım abi. Bisikletle başlamıştım.
Kaç yıldır? Kaç yıldır yani?
üç, tam üç buçuk sene oldu. üç buçuk senedir aktif bir şekilde Uber yapıyorum. Bir beş ay falan ara verdim. O full time çalıştığım başka yerde çalışırken.
Hı.
Onun dışında full yapıyorum. Şimdi bisikletle Bisikletle çok kötüydü.
Bisikletle mesela ne kadar yaptın? Ortalaman neydi? Masrafın neydi?
Öncelikle bunu söyleyeceğim. Çünkü Covid zamanı başlamıştım ben. Çok fazla insan yapıyordu. Haftalık bisiklet kirasına yetmiş dolar veriyordum. Elektrikli bir bisiklet kiralamıştım ben. Satın almamıştım, kiralamıştım. Her hafta yetmiş dolar ona veriyordum. Benim o zamanlar ortalama da saatliğim abi on beş dolar, on yedi dolara falan tekabül ediyordu Uber'le, Uber Eats yaparken.
Hı.
Daha dibini de gördüm bu arada. dokuz dolar on dolara da geldiği olmuştu. Ama ortalamasını söyleyeyim.
Evet.
on sekiz dolar, yirmi dolar diyeyim.
Ama bu Covid zamanı değil mi?
Covid zamanı. Şartlar normal olduğu zaman da minimum yaptığım para yirmi dördün yirmi üçün altına hiç düşmedi. Yalan değil.
Evet.
Maksimumda elli dolar, elli iki doları görmüştüm abi.
Evet. Yani bu yirmi dörtle atıyorum normal çalışma temposunda haftada ne kadar, ayda ne kadar kazanıyorsun?
Saatlik.
Aylık da merak ediyor olabilirler insanlar.
Abi haftalık o zamanlar kazandığım para Uber'den bin dolar, bin yüz dolar falan yapıyordum bu bahsettiğim şeylerle. Ortalama kırk saat, kırk beş saat civarında falan çalışıyordum. Ya tam net saatlerini hatırlamıyorum da o civarlarda. Full time yapıyordum yani çünkü.
kırk kırk beş.
Sabah ayrı çıkıyordum, akşam ayrı çıkıyordum.
Hı. Evet.
Yaptığım paralarda bin dolar, bin iki yüz dolar falan oluyordu. Aylıkta kaç yapıyor abi? dört bin beş yüz dolar, dört bin altı yüz o civarlarda.
dört bin. Aylık dört bin dolar.
dört diyeyim yani, daha şey olsun, bin yüzden dört bin dolar para yapıyordum. Senin?
Yani dört bin dolar mesela şu anda e, Türk lirasına vurduğun zaman dört bin doları Ee, altmış bin, altmış bin, altmış altmış beş bin civarı yapıyor.
Aa, yirmi ile çarpsan seksen, altmış beş bin falan yapıyor herhalde. İyi paraymış. <laughs> Düşündüğün dışında altmış beş bin.
Bisikletle ya iyi, fena değil. Peki arabayla nasıl oldu?
Aha geldi. O arabayla masrafım çok daha fazla ama kazandığım para da çok daha fazla.
Arabayla.
Şimdi ben kendi arabamla yapmıyorum. Ben bir araba kiraladım arkadaşlar. Haftalık iki yüz kırk dolar para veriyorum araba kirasına. Ortalama da altmış dolar falan benzine gidiyor. Yani bana arabanın tek başına maliyeti haftalık üç yüz dolar falan.
Ha, Passenger ama bu değil mi?
Bu passenger.
Uber Eats.
Ha, ben passenger yapıyorum. Şu an Uber Eats yapmıyorum. Ben yemek taşımıyorum. İnsan taşıyorum. Biz adam biriktiriyoruz kral.
Adam biriktiriyoruz aynen.
<laughs> Biz komşu biriktiriyoruz. Adam taşıyaraktan, yani taksicilik yaparak da e, Uber Eats'ten bir tık daha iyi para kazanıyorsun. Yalan değil. Çünkü mesela böyle arabayı park ettin, order aldın, gittin müşteriye bıraktın olmuyor.
Hı.
Genelde müşteriler bekliyor kapının kenarında. Ben alıyorum, bırakıyorum, daha hızlı gidiyor. Abi onda da saatim yalan olmasın otuz doların aşağısına hiç düşmedi. En iyi olduğu zamanda da onun da aynen elli altı dolar elli yedi dolara falan gelmişti saatliği. E, ama ma- maliyeti masrafım çok fazla oluyor yani onda da.
Evet. Hı.
altmış dolar ben benzine ortalama söyledim ama ben mesela haftada çok Uber yapıp böyle iki yüz dolar sadece benzin parası verdiğimi de biliyorum yani. Ne kadar çok para kazanırsan o kadar çok benzin parası veriyorsun.
Evet.
bin beş yüz dolar para kazandığım zaman benim maliyeti dört yüz dolar araba benzin maliyeti olarak çıkıyor.
Evet. Oha, şuraya geldik bu arada ha. otuz dört.
otuz dört diyor bu. Oha, zaten içerisiymiş. Şimdi üçüncü konumuzu bitirdik. Dördüncüye gidiyoruz. Zaten order'ımızı almıştık değil mi? Yani order'ı almaya gidiyoruz pardon.
Evet. Dördüncü konu şu. Neden Avustralya'ya gelelim?
Abi çok güzel bir ülke.
Neler? İyi yanları neler? İyi yanları, beşinci konuda kötü yanları olsun.
Tamam, dördüncü konumuz Avustralya'ya gelmenin iyi yanları.
Ne, ne yani iyi yanları?
Neden gelmeliler buraya?
Ne güzel burada. Neler yaşadın? İyi.
Abi en büyük şeyi, beni buraya çeken, cezbeden en ama en büyük şeyi çok özgürlükçü bir ülke olmasından kaynaklı.
Evet.
Yani hiçbir zaman yaptığım hiçbir hareketten, e, bir şey olmadım yani. Bir laf yemedim. Böyle salak saçma bir şey bile yapsan sen niye böyle şeyler yapıyorsun kardeş diyen olmadı yani.
Evet. Ya ben onu çok e, seviyorum ya. Bu arada River'ın yanından geçiyoruz. Şey abi, ben Vicky ile birlikte yaşamaya başladıktan sonra da gördüm. İnsanlar müthiş tahammüllü ve hiçbir şekilde şey değil, nasıl diyeyim, judgmental.
Hiçbir şekilde aynen ön yargıları yok yani.
Yargılayıcı, yargılayıcı değil ya. Ya bunu mesela bunu söylüyorsun, tamam mı? Yani bunu yaşamak gerçekten çok başka bir şey. İnsanlar tarafından hiçbir şekilde böyle ön yargılı olmamak falan. Ben mesela Vicky ile tanıştım, görüştük, ilişki başladı falan. İlerledi. Mesela böyle bir arkadaşın doğum günü oluyor falan Ali Cemal. İşte beni götürüyor falan. Lan böyle korkuyorum yani, böyle ne bileyim İngilizcem böyle sıçacağım falan.
Yetecek mi yetmeyecek mi?
Aynen full böyle Aussie e, insanlar. Çok endişeliyim falan. Müthiş böyle şeyler yani.
Friendly'lik var yani onlarda da.
Müthiş.
Sıcakkanlılık var.
Geçen Twitter'da bir şey gördüm. Adam diyor ki işte Amerika'da diyor hiç kimse bana diyor İngilizceme laf etmedi. beş yıldır Amerika'dayım diyor adam.
Nasıl?
Ayrıca diyor lan Türkiye'ye geldim. üç haftada herkes diyor İngilizcemi eleştiriyor diyor.
<laughs> Mesela benim için bu abi. Bence çok özgürlükçü bir ülke olduğu için ben çok seviyorum. Sence ne? Nasıl bir şeyin var? Serbest abi.
Özgürlükçü. Alım gücü çok yüksek. Yani alım gücü Türkiye'ye nazaran çok daha iyi.
Mantıklı.
Zaten herkesin konuştuğu şeyler, meseleler. İşte Vicky on dört, e, Vicky on dört aldı işte. Vodafone'da şöyle bir kampanya vardı. bin dolar off, bin dolar e, siliyor. Mesela telefon bin iki yüz lira falandı. bin iki yüz dolardı. bin doları sildiler.
Niye?
iki yüz doları aldı. E, iki yıl kontrat yapıyorsun. Faturan sabit, normal fatura.
Ha, faturanın üzerine alıyorsun. Ah.
Ama fatura şey değil. Faturaya ek-, eklemiyorlar. Fatura normal elli dolar bir fatura. Yani faturaya bir şey eklenmiyor.
Ha, üzerine aylık aylık eklemedi.
Sen sabit iki yüz dolar veriyorsun. Yani öyle bir kampanya yapmışlar. bin dolar off yapıyorlar. iki yüz dolara aldı iPhone on dört. Yani iki yıl Vodafone'u değiştirmeyecek. Yani faturası böyle şey bir fatura değil. Yüksek bir fatura değil.
Çok fazla gelen bir şey.
elli dolar, kırk dokuz dolar yani faturası.
Bir şey değil ya. Harbiden satın alım gücü çok, bence doğru bir noktaya parmak bastın. Doğru, satın alım gücü çok yüksek ya. Kazandığın parayla e, aldığın şeyler arasında ya mesela bir iPhone on dört alabilmek için bir hafta boyunca sanıyorum otuz yedi otuz sekiz saat Uber yapsan o hafta çok rahat bir şekilde iPhone on dördü alabiliyorsun.
Evet.
Satın alım gücü çok iyi.
Aynen. İşte aylık dört bin dolar asgari ücret gibi düşünebilirsiniz. iPhone'un son modeli atıyorum. Ne kadar?
Burada on dört Pro Max en yükseğinin şu an e, fiyatı bin dokuz yüz elli dolar abi.
bin dokuz yüz, yani yarım asgari ücret.
Onların girdiği yere gir, orası otopark zaten abi. Evet, geldik dördüncü konuyu da.
Alım gücü, sen de grocery falan onlardan bahset istersen. Haftalık. Gel sen videolarım var. Seni A C M.
Reis videolar var bunları. <laughs> Benim abim şu an yemek vermeye gidiyor. Dikkat ettim, adam vites topuzuna koyduğu şeye bak. Tesbih koymuş. Güzel akar, az, az önce onu söylüyor.
Diğeri de iki yüz elli metre, dört yüz metre. Yalnız, e,
Buna yetişmez ki. O zaman bunu verip kapanışıyla beraber dezavantaj yapalım.
aynen iyi şeye devam edelim. Bu arada <laughs> bu iş iyiymiş ha Uber. E, herkes geliyor kapıya falan. E,
Arkadaşlık ilişkisi olarak bahsedebilirim. Çok rahat arkadaşlık ilişkisi kurabiliyorsun. Çünkü çok farklı ırktan insan olduğu için bu benim kendi şahsi fikrim.
evet.
Sen böyle düşünmek zorunda değilsin.
Aynen.
Ben ama farklı çeşitten insanlarla çok rahat bir şekilde arkadaşlık kurabileceğin için farklı kültürleri tanımada çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim Kolombiyalı da, Brezilyalı da, Taylandlı da, Çinli de bir sürü arkadaşım var.
Aynen doğru.
Türkiye'de olsam bunların hangi biriyle arkadaş olabilecektin abi?
Evet. Çok fazla kültürden insan olduğu için çok farklı kültürleri tanıyabiliyorsun. Benim de bir sürü işte Koreli, Japon, Asyalı falan arkadaşlarım oldu.
Ya da abi şuraya çaktırmadan girsene ya.
Nerede yer var mı?
Var, onun yanında var ama nereye park edeceğim stresi. <laughs> En büyük sorunlarından bir tanesi de Avustralya'nın bu. Uber yaparken arabayı nereye park edeceğim?
Kötü yanlarından bahsedeceğiz. Bu arada şu an beşinci order'ımız da bitti. Kötü yanlarından bahsedeceğiz şimdi Fehmi abimle.
Bu arada Uber gerçekten şey ya. Rahat iş ya. Yani şimdi mesela istediğin zaman çalışabiliyorsun.
Rahat ya.
Birçok insan için hani mesela dedik ya statü gerektirmeyen bir iş ama bir yandan da gerçekten bir birçok insanın tercih edebileceği de bir alternatif.
Hı hı. Mesela şuradan bile abi çok basit ya. bir saat yedi dakikadır yapıyor musun? otuz üç nokta altmış üç dolar, altmış dolar kazanmışsın.
Yani gülerek, eğlenerek otuz üç nokta altmış dolar kazandı.
beş tripte.
Avustralya'nın negatif yönlerinden şöyle bahsediyorum. Yani çok, bu arada bu yüzeysel oldu. Yani bununla ilgili saatlerce konuşulabilir. Biz böyle goy goy yaptık falan da.
Oo.
Ya şöyle bir şey, ben ilk geldiğim zamanlarda şu yön mü bilmiyorum ama mesela İstanbul'da falan son zamanlarım İstanbul'da geçti. Geldiğimde East Brisbane'daydım. Yani saat altıda falan böyle sokak lambaları falan bile yoktu orada. Öyle bir değişik bir suburb'tü.
<laughs> İlk geldiğin zaman mı?
Yani İngilizceye gidiyorum. Mesela İngilizce okuluna gidiyorum işte bir haftada beş gün falan. Tam böyle İngilizcen de iyi olmadığı için çok fazla samimi ilişkiler şey yapamıyorsun, kuramıyorsun.
Arkadaşlığı demiyorum.
Akşam City'de değilsen, hatta City bile akşam boş oluyordu bazen hafta içleri falan.
Brisbane öyle ya. Brisbane biraz küçük.
Sakin yani, çok sakin.
Hmm.
Özellikle akşam yani çok sakin. Yani buna gerçek anlamda alıştığımı düşünüyorum artık.
Sakinliğe mi?
Evet yani Avustralya'da başta o yüzden dedim.
Kötü bir şey mi peki?
Bazı insanlar için yani şimdi biz kötü derken bu göreceli bir şey ya oğlum.
Yani.
Yani bazı insanlar için adı, atıyorum adam İstanbul'da doğmuş, büyümüş, hayatı tamamen böyle, yani Avustralya'da öyle bir öyle bir dünya yok yani onu söyleyeyim.
Curcunanın içinden gelmiş. Brisbane'da yok en azından. Brisbane çok küçük bir yer ya abi.
Yok, Sydney de öyle ya.
Diğer şey.
Kahveci adam üçte kapatıyor, ikide kapatıyor. Bir restoran sekizde kapatıyor, yedide kapatıyor. Evet.
Bu arada böyle deyince benim de aklıma şey geldi. Kötü yani olumsuz olan bir yanından. Bu ülkenin çok sıkı bir ülkesi beni bir tık kan- olumsuzlaştırıyor abi. Yani her şeyin çok müthiş bir düzen içerisinde gitmeye çalışması. Yani kuralların hiçbirinde hiçbir esnekliğin hiçbir şekilde olmaması.
Evet.
Yani bazen de mesela ara ara esneklik getirirsen hayat daha kolaylaşır. Ama mesela çok katılar.
Evet.
O katı olmaları beni çoğu yerde beni çok zorluyor yani. Yani şey olarak çok isyan ettiriyor.
Hmm.
Eh yeter be bu kadar da değil ettirdiği bana çok olmuştu yani. Benim için bir olumsuz bir şeydir.
Evet.
Ha ben demiyorum ki çok da large olalım, relax olalım. O zaman diğer ülkelere dönüyorsun. Hani çok bir Avustralya olmuş olmuyor.
Evet.
Ama bazen de çok katı yani. Benim benim için bence en olumsuz şeylerinden biri o.
Hmm. Avustralya'nın yani kötü yönleri, bunu gerçekten olumsuz olarak görebilirsiniz. Buraya gelmeyi planlıyorsanız bunu bilmeniz lazım. Ya zaten bu biliyorsun ama yaşayınca daha iyi görüyorsun. Çok uzak olduğu için gidiş uçak biletleri çok fazla, çok yüksek, çok yüksek.
Çok yüksek ücretleri var.
Uçak bileti özellikle mesela Christmas işte ne bileyim yılbaşında falan bakıyorsan biz bazen bakıyoruz çok aşırı oluyor ve yani çok uzun yol.
Çok uzak bir ülke. Dünyanın harbiden öbür ucunda yani bu ülke.
Hmm. Evet, o biraz böyle hem yoldan dolayı işte Pahalı uçak biletlerinden dolayı plan da yapamıyorsun. Mesela İngiltere'de olsan, İrlanda'da olsan. Yani böyle dersin ki ya aklında şöyle bir şey olur.
Çok daha quick hemen git gel.
Ya tamam gidebilirim. Yani o gidebilirim bile yok kafanda yani. Yani bir yıllık bir plan yapacaksın ve öyle gideceksin.
Yani ortalama maliyeti ben kendim şimdi gitmeyi düşünüyorum. Çalışıyorum. Oradan mesela şey yapayım. Bugün benim üç haftalığına Türkiye'ye gidişim dönüşümün maliyeti, uçak bileti, anahtar teslim maliyeti minimum beş bin dolara geliyor bu arada.
Aynen.
Bunu zaten iki buçuğunu yola çıkıyorum. Geri kalan iki buçuğunu diyorum ki abi işte bin dolarını orada harcarım. bin beş yüzünü bir şeyini. Ben burada yokken burada şimdi üç hafta boyunca benim giderlerim devam ediyor.
Evet.
Haftalık ev kiram devam ediyor, araba kiram devam ediyor, faturalarım devam ediyor.
Aynen.
beş bin dolar. üç hafta boyunca buradan ben gidip tek Türkiye'ye gidip gelmem bana beş bin dolara mal oluyor.
Aynen.
Gittim mesela bir buçuk aylık mesela kazandığım e, brüt parayı vermiş oldum yani.
Evet.
Avustralya'da daha önceden hiç yapılmamış bir konsept denedi Fehmi abim. Benim, ben, benim çok hoşuma gitti. beş Ü.
Acun Ilıcalı, Acun Ilıcalı Avustralya.
<laughs> Yakında buralardan başlayıp önce neydi? Blue T V'ye, Blue T V'den Exxen'e, Exxen'den oraya buraya her yere geçmeyi düşünüyoruz.
Survivor falan mı yapsak hacı ya? Bu arada beş sene sonra gelen ilk videomuza abone oldu, mesaj attı. Ya daha ne isterim ya? İşte Kaan ya.
Sürü.
Kaan sen kralsın. Brisbane'a geliyormuş lan.
Allah Allah, Kaan.
bir, bir Eylül'de Kaan başlık yaz.
Kahvem Fehmi abinden.
bir Eylül'de bakayım ne yapıyorum lan bir Eylül'de.
Friday.
Saatini yaz Kaan. Saati bana uyarsa ben e, airport'a çok yakın e, oturuyorum. Geliyorum seni alıyorum. Görüşürüz, bye.